Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün eski ve yeni eşyaların hidrolik preste ezilme videolarını izleyeceğiz. Nasıl olacak bu? bin dokuz yüz altmış yılından kalma bir çekiçle iki bin yirmi ikideki çekicin ne kadar güçlü ve dayanıklı olduğunu test edeceğiz.
Evet, konuşamıyorum. Kafayı yemeye başladım ben. Hızlıca videoya geçelim bence.
Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim ve şuralardan bir yerden benim Instagram hesabım da çıkıyor, onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda bin dokuz yüz altmış sekiz yılından kalma bir kask videosu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki bir kaskla iki bin yirmi ikideki kaskın ne kadar dayanıklı olduğunu test edeceğiz burada. Bakın şimdi burada ilk başta bir çekiçle vuruyor, bakalım ne kadar dayanıklı falan filan diye. Ama buraları fazla izlememize gerek yok. Olayın direkt olduğu yere geçelim. Şimdi bu gördüğünüz yeni iki bin yirmi iki kaskı. Bakalım bu ne kadar dayanıklıymış. Şu an basıyor, bakalım. İzliyoruz. Bas bakayım abi. Hidrolik presle şu an üstünden geçmeye başladı. Haydi bismillah. Bakalım iki bin yirmi ikinin kaskları bizi ölümden kurtarabiliyor mu? Basıyor. iki yüz ton oldu. Bastı. Merak ediyorum şu an ne olacağını. üç yüz, beş yüz derken evet, yavaş yavaş yamulmaya başladı ama hala paramparça olmadı. Büyük ihtimal bu paramparça da olmaz diye düşünüyorum. altı yüz altmış sekiz kilo bastı. Ne?
Ay bir şey diyeceğim.
Bayağı dayanıklı bu arada. Çok ciddi söylüyorum, bayağı dayanıklı. altı yüz en fazla altı, yo kaç basıyor en fazla? dokuz yüz bin oldu. Çok bayağı oldu. bin beş yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, iki bin. iki bin aynen, en fazla iki bin bastı ve iki binde haşat oldu abi. Şimdi de bin dokuz yüz altmış sekiz yılından kalan kaskı bakalım ne kadar dayanıklı olduğunu göreceğiz. Az önceki iki bin tonla paramparça oldu. Bu bakalım kaç tonla olacak. Bu arada bu daha çabuk mu olacak? Çok merak ettim şu an ya. Bas abi, bas abi. Bas bas bas. Bir şey diyeceğim. Daha mı erken olmaya başladı? Yo. iki bin, üç bin, oha, o geçti. dört bin, beş bin. Abi işte eskilere bu yüzden hep çok dayanıklı diyorlar ya. Bak sekiz bin oldu, yuh. dokuz bin, on bin, yuh. on bin iki yüz on iki vurdu en son. Ve hala sadece üstü büküldü yani. Alt taraflarda hiçbir şey yok. Ana. Oğlum çok garip bak. Basıyor basıyor hala altta bir parçalanma var evet ama adam on bin bastı, on bin ton ya. Ben bunun şu yüzden olduğunu düşünüyorum. Eski kask bayağı paslanmış olabilir bu zamana kadar. Yani pas tuttuğu zaman da daha sert bir hale geleceği için daha dayanıklı olabileceğini düşünüyorum. Ama bilmiyorum, şu anki bu kaskları yapan insanların falan ben işçilikten, malzemeden kaçtığını falan düşünüyorum. Eskiden öyle bir şey yoktu diye düşünüyorum. O yüzden eskilerin hala dayanıklı olduğuna adım gibi eminim ve buna oy veriyorum ben. Bak bu da iki bin sekiz yılından kalma bir kaskmış. Bakalım bu ne kadar dayanabilecek. iki bin sekizde Kevlar ne lan? Bu kask değil, bu Kevlar yazıyor ama. Kevlar'ın ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? İngilizcesi sanırım, bilmiyorum. Ama kask işte ya, kaska benziyor bu. Bakalım bu ne kadar dayanacak. Bastı. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz, altı yüz, e, yedi yüz, sekiz yüz. Hadi bakalım dayansana. Hadi on, on binle bas da bir göreyim seni. Oğlum eskilere kafa mı tutuyorsunuz siz? Bak bin iki yüz oldu, bin üç yüz oldu.
bin beş yüz, bin yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin dokuz yüz yetmiş bastı ve bin dokuz yüz yetmişte paramparça oldu. Bak bu da bir motosiklet kaskı. Bunu da böyle basıyorlar. Oho, daha beş yüz demedi abi. beş yüz demeden paramparça oldu bu ya. Yani büyük ihtimalle motorcular Allah korusun bir kaza yaptığında kafasındaki kask bile işe yaramayacak. Burada iki bin yirmi iki yılının en iyi çekiçlerinden birini şu an eziyorlar hidrolik preste. Bakalım ne kadar dayanıklıymış. Ucundan bastı. Kaç ton basıyor? kırk ton falan mı oluyor şu an? O kırk, bilmiyorum, bunun şeyi biraz farklı olabilir. kırk ton, evet, kırk tonda yamuldu. kırk tonda şu an iki bin yirmi iki model bir çekiç yamuldu abi. Çok merak ediyorum eskisine kadar dayanacak diye ama kırk tonda bayıldı bu ya. Burada gördüğünüzde Çin'den iki dolara alınmış bir çekiç. Bakalım bu ne kadar dayanabilecek. Buna da sadece on ton mu bastılar? Evet, on tonda sanırım sekiz ton. sekiz tonda hakkın rahmetine kavuştu ya. on ton oldu sanırım. Evet ama yani bilmiyorum ya. İşe yarar sanki. iki dolara çekiç bilmiyorum. İşe yarayabilir ama bu kadar çabuk parçalanması kötü. Evet, geldik eski bir çekice. Bu çekiç bayağı paslanmış bu arada. Bunun çok güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Yani eskiler her zaman daha güçlüdür abi. Net yani. Bunun üstüne kalıbımı bile basarım. Bak şu an kırk ton bastılar. Tık yok. kırk ton. kırk ton basmaya devam ediyor. Hala basıyor. Zorla. Aa hala. Evet, kırk tonda bayıldı. Ama çok bayağı güçlü bu arada he. kırk ton bastın ya. Diğerlerine on ton basmadan yamulmuştu abi. Şunun ne olduğunu ben anlamadım ya. Ne oldu? Anahtar falan mı? Bu ne, anlamadım bunun ne olduğunu da. Buna da basıyor şöyle bakalım bir. Bu ne kadar dayanıyormuş. Bunun ismini bilmiyorum ya. Ya biliyorum da adı aklıma gelmedi. Ama bu da hafif bir baskıyla paramparça oldu. Ama bayağı paslanmış bunlar ya. Evet, burada da bir balyoz mu tokmak mı öyle bir şey işte, onu izliyoruz. Bu ahşaptan yapılmış bir şey. Bu sanırım eski olan büyük ihtimalle. Yok, eski olmaya da bilir. İzleyeceğiz birazdan. Dur bakalım bu ne kadar dayanacak. Basıyorlar hidrolik preste. Ee, paramparça oldu. Ahşap bu arada, bu hemen olur ya. Ahşap odun işte, odun işte. Öyle bir şey. Paramparça oldu. Olması da çok normal bu arada. Çok normal bence. Büyük ihtimal eskinin. Yani yenisi bu kadar çabuk parçalanamaz diye düşünüyorum. Bir şey diyeceğim. Şu eski mi yoksa yeni mi? Onu anlayamadım ben. Bu ben bunu her zaman her yerde görüyorum. Büyük ihtimal yeni bu ya. Aynen, bu yeni. Bakalım yenisi ne kadar dayanıyor. Evet, basıyor, basıyor, basıyor. Bu da hakkın rahmetine bir öncekinden daha geç sanki ulaştı diye düşünüyorum ben. Bu daha dayanıklı gibi ya, ne diyorsunuz? Bence öyle. Bana öyle geldi şu an. Bayağı dayanıklı bu. Bak hala eziyor. Hala eziyor. Kulpunda çıt yok bu arada. Ne bu? Bu da demirden mi çekiç? Bunun da tam olarak ismini bilmiyorum. Çok garip bir şeye benziyor ama çekiç gibi bir şey. Buna da basıyor. Bu demir bu arada. Bu parçalanmaz diye düşünüyorum. Aha, oha! Azıcık dokundu, yerli bir oldu lan. Bu kadar dayanıksız mıydın sen? Burada iki bin yirmi iki yılının yine bir çekicini paramparça edecekler diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak burada. Evet. Ama kayıyor abi, kayıyor. Şu an onu yan mı koysanız acaba? Öyle olmaz. Yan koyun bence daha iyi olur. Ha. Bastı onu oraya. Bükülüyor, bükülüyor. Bir kanca haline geldi. Bayağı dayanıklı bu arada. Yemin ederim bu çok iş görür ya. Bayağı dayanıklı. Bu kadar basarsan zaten yamulur bu abi. Bence gayet dayanıklı. Bak o kadar bastı, sadece yamuldu yani. Bir parçalanma falan yok. Demirin zaten parçalanması biraz zor da.
Burada da bin dokuz yüz elli yılından kalma bir tuğla ezecekler. Ve artık iki bin yirmi ikideki tuğlalarla birlikte onu ezecekler. Bakalım hangisi daha dayanıklıymış. Çok merak ettim bunu ben de. Evet, şu an iki bin yirmi bir olanı mı parçalıyor? Aynen, iki bin yirmi bir tuğlasını parçalıyor şu an. Bakalım ne kadar dayanabilecek iki bin yirmi bir tuğlası. Çok merak ettim bunu. Bas bakalım. Evet. yüz ton, iki yüz ton, üç yüz ton, beş yüz ton. beş, altı yüz yedi kilo bastığı zaman paramparça oldu. Bunu anla. altı yüz yedi kilo da bu gitti abi. Hakkın rahmetine kavuştu. Bakalım diğeri ne kadar olacak. Bu da bin dokuz yüz elli yılından kalma bir tuğla. Bakalım az önceki altı yüzlerde bir şeydi değil mi? Bakalım bu ne kadar da parçalanacak. Merak ettim bunu. Bunu şöyle izlemek istiyorum. Hadi bakalım. bin dokuz yüz elli yılındaki şey altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz, bin, oha. bin kırk dokuzda yamuldu lan. Oğlum bin dokuz yüz elli yılından kalma bir tuğla düşün ya. Tuğla tuğla. bin dokuz yüz elli yılından kalmış. bin dokuz yüz elli yılındaki tuğla iki bin yirmi ikidekine kafa tutuyor ya. Ondan daha dayanıklı yani. Çok ilginç değil mi? Evet, burada da bir modern betonun, yani iki bin yirmi iki yılının betonlarından birini parçalıyorlar. yedi yüz sekiz yüz bin basıyorlar şu an. Bakalım. Ben de merak ettim bu ne zaman parçalanacak. Ayağımı da uzattım masanın üstüne, öyle izliyorum bu videoyu. Çok keyiflendim he. üç bin dört bin kilo basıyor, hiç tık yok bu arada. Bayağı güçlüymüş. Onu fark ettim şu an. Merak ediyorum şu an kaça kadar gidecek. dokuz bin oldu. on bin görür mü? on bin gördü. on bin yüz elli dokuzda paramparça oldu bu. Bakalım bu beton ne kadar dayanabilecek? Bu da bir modern betonumuz. Yeni yılların betonu. Şuna baksana abi. Şuna bir bak. Haşat oldu ya. Azıcık bastı. altı bin üç yüz yirmi bir bile değil abi. Ben iki binde parçalandığını gördüm bunun. altı bin üç yüz falan değil. Şu an haşat oldu ya. İşte binalarımızı böyle şeylerle yapıyorlar. Sonra depremde her taraf yıkılıyor abi. Bak bu da bin sekiz yüz doksan yılından kalma bir beton. Bakalım bu ne kadar dayanıklıymış. Az önce modernleri izledik. bin sekiz yüz doksan yılından kalan acaba ne kadar dayanıklıdır diye düşünmüyor değilim. iki bin, üç bin. Lütfen beni şaşırtma hadi. altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin bas lan. Bas. Eskilerin gücü. Bas. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ee, daha gidiyor mu böyle? on sekiz ton. on sekiz tonda sadece çatlamaya başladı bu arada. on sekiz bak hala parçalayamadı. on sekiz tonda bak diğerine geçtiler. Daha büyük bir baskı yapacaklar şimdi. Bakalım şimdi ne olacak? Ama çatlamıştı o. Yenisini koysaydınız keşke. kırk bin tona geliyor. Bak zorladı zorladı. Sanırım kırk bin tonda parçalanır diye düşünüyorum. kırk bin tonu geçti. Oha! altmış bin ton. altmış bin ton. Oha! Yani orada altmış ton yazıyor ama o normalde altmış bin ton arkadaşlar. Az önceki sayaçla bu farklı. Bilmiyorum, ben de yanlış biliyor olabilirim ama bu eskilerin ne kadar dayanıklı olduğunu anlamışsınızdır büyük ihtimalle. Evet, burada da örslerin ne kadar dayanıklı olduğunu göreceğiz. iki bin yirmi iki yılının Çin'den alınmış AliExpress versiyonu bir örs. Bakalım bu ne kadar zamanda parçalar. Bu da eski hali. bin dokuz yüz altmıştan kalmış bir örs. Bakalım hangisi daha dayanıklı. Evet, Çin'den alınana şu an bir baskı uygulanıyor. yirmi ton oldu. kırk ton oldu. kırk ton, kırk beş ton da paramparça yamulma artık gibi şeyler gerçekleşmeye başladı. bin dokuz yüz altmış yılındakinin çok daha dayanıklı olabileceğini düşünüyorum ben. Bak şimdi bin dokuz yüz altmış yılının örsüne basıyorlar şu an. Bak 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 altmış oldu, seksen oldu, yüz olacak oldu, yüz ton. yüz ton bastılar yuh. Ve hiçbir şey olmadı hala, farkında mısınız?
Burada da şu arabaların hani altına bir şey kirko mu diyorlar, ne diyorlar ona? Onun gibi hani arabayı yükselten şeyler var ya. İsmini tam bilmiyorum ne olduğunu ama onu parçalıyorlar şu an. on üç bin üç yüz yetmiş altı kilo basınç uygulanıyormuş ve iki bin yirmi iki yılının bu aletine hiçbir bok olmuyormuş arkadaşlar. Gerçekten garip bir şey bu. Bak bu da eski olan, bu da bin dokuz yüz yıllarından kalma. Buna da on altı bin, yirmi bin beş yüz yirmi yedi baskı uygulanıyor ama hiçbir halt olmuyor. Bravo. Eskilere yemin ederim bravo ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.